Burada yedi Ekim'den bu yana tüm dünyanın gözü önünde soykırıma devam eden İsrail'in işbirlikçilerinden SOCAR'ı teşhir etmek için toplandık.
Filistin halkı, Filistin direnişi yıllardan beri, kırk sekizden altmış yediden beri ve özellikle şimdi yedi Ekim'den beri bütün dünya halklarına, bütün dünyanın özgür insanlarına İsrail'le, işgalciyle, soykırımcıyla ilişkiyi kesme çağrısı yapıyor. Biz kulak tıkayanları gayet iyi memleketimizde görüyoruz. Hangi siyasilerin nasıl ticari işbirlikleri var? Kimler insanları onların dualarıyla kandırıp gemileri peş peşe İsrail'e yolluyor görüyoruz.
SOCAR Filistin'de çocuklar ölürken İsrail'i petrolüyle besliyor. Soykırımın ortasında yeni enerji anlaşmaları imzalıyor. Günde kırk dört bin varil petrol Bakü-Ceyhan boru hattıyla Türkiye'ye, Türkiye'den gemilerle İsrail'e gönderiliyor.
Buradan giden binlerce ton, binlerce ton varile, binlerce ton varilin soykırım için kullanılmasının önüne kimse geçmiyor. Başından beri bunun çağrısını yapıyoruz. Çağrısını yaptığımız şey, nehirden denize özgür bir Filistin istiyorsak, bütün memleketin kalbi Filistin'le atıyorsa eğer, bu zalimlerin, bu kandan beslenenlerin önüne geçmektir.
SOCAR'ın petrolü Siyonizmi besliyor.